Oradan tut, oradan yukarıdan tut. Sullana sullana gelecek o buraya doğru.
Ektiniz mi soğanları?
Hayır, daha bunları suluyor.
Bakayım buraya.
Evet.
Elime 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 be.
Evet.
Bak orayı bırak bak. Böyle tutacaksın. Burası yaprakları. Sen öyle tut. Sonra buraya tutacaksın. Sonra da buraya tutacaksın. Şurası böyle su havuz olacak burası böyle.
Anne de içeceğim. Anne!
Ispanakları sulayın. Ektin, ekmedin mi daha soğan? Ha, toprağı hazırladın. Ne yapıyor? Çok güzeldir o ayakların.
Buraya gel en başa.
Onlar daha verecek mi kabak?
Var da.
Tavuklar yiyordu çiçeklerini.
Şurayı tut. Heh, tut oradan. Oradan gitsin aşağı doğru tut. Ondan sonra bu tarafa doğru getir hortumu.
Da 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 da.
Duru hortum değmiş taytına. Bak ne olmuş taytın bu tarafı.
Ne? O. Ya. Yok. Bir şey olmaz.
Derin oralara basma anneciğim.
Babacığım yeter mi su?
Yeter, yürü hadi ıspanakları sula. Derin çık oradan, ablan hortumu çeksin.
Git önce biberleri. Git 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 çabuk git.
Anne. Buraya sayılıyor.
Sen tut öyle tut, o altlarından gidecek o köklerinden.
Hı hı. Bırak onları. Yürü ıspanakları sulasak önce.
Su baksana.
Yürü ıspanaklara, biberlere gerek yok. Yürü çek.
Buraya mı?
Git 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 en baş.
İleriye ıspanaklara teyzeyle ektiniz ya. Bir dakika.
Burası mı?
Hı hı. Ötekiler ıspanak. Önce onları sula.
Üstüne mi?
Hı hı. Her yerine. Hı, büyüsünler de yemek yapalım.
Anne bizim mavi şeyimiz vardı ıslatan her yeri.
Ne oldu hortumun ucuna taktığımız şeyler Sülo?
Anne mavi var.
Onlar işe yaramıyor.
Babacığım anne var, mavi var vardı ya her yeri.
Var be o araba yıkarken kullanıyorum. Bu bıçak ne arıyor burada?
Şeyleri alıyoruz Dursun. Ispanaktır, rokadır. Gel şimdi biraz da bunları sula.
Gel gel.
Bizi ıslatma da.
Hadi kalsın oturalım.
Hmm.
Ey.
Dur baksana küçücük salata var.
Ah! Dur sulayayım. Bunu sulayayım, onu da sulayayım.
Burası siz patlıcanları niye kopardınız?
Dur kopardı.
Niye koparttın onları daha olmamış?
Küçücük küçücük. Derin nerede?
Bu ne?
Reyhan yiyoruz ya.
Ha, sulayayım mı?
Onu da sula.
Ya soğanlar burada.
Ve ben bunlardan
Otları falan temizlemen lazım. Şuraya her yere ot basmış. Şuraya bak. Böyle oralar. Bak.
O önemli değil. Sen şu soğanların arasını var alıp çapalamıyorsun yani keserle.
Ben buralara...
Onu da ben yapayım.
Evet.
Ya motor nerede? Bir sıra şey var zaten.
Şimdi soğanları soyacağım.
Derini ıslatma.
Öyle değil be kızım. Tut böyle yukarıdan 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 ve köklerinden gezdir. Bak bunlar buraya kadar sulanmamış. Burayı bitir iyicene. Geç o tarafa. Buradan kenardan git.
Derin ne yapıyor? Dur vereyim.
Git oraya iyicene sula. Her tarafı.
Bunu.
Al bakalım.
Kızım böyle tutacaksın bak. Böyle tutacaksın. Köklerine doğru gitsin.
Dur kafanı ört.
Tamam. Anne.
Böyle tut.
Oyna sen, ben buradayım.
Soğanları da ezme.
Tamam.
Sonra dönüşte de biberleri soğan.
Hava kararıyor hadi.
O zaman gezdireyim seni de hadi benim de azıcık daha işim var.
Ne yapacaksın?
Gübre getireceğim dışarıda.
Gel biberleri de sula hadi, motorla gezersiniz.
Güzellik bu mu?
Hı hı. Yürü.
Çok değil. Suyu kapacağım.
Kapat. Hadi gel motorla gezelim. Bir şey olmaz gel.
Şimdi ben
Hadi biz de geliyoruz motora.
bana sen şimdi.
Ben binmeyeceğim. Ben alınca da kendime motor sizi bindirmeyeceğim. Ne o zaman binme diyorsun bana?
Yürü hadi. Kapıyı da boyamıştım. <laughs> Bu kadar boya yetti. Burayı da böyle ağaçla boyadım. Hayır. Ben sizi çekeceğim şimdi, yok. Buraya çok güzel bir park olur, bir şey olur ama daha park yaptıramadık. Bir çocuk parkı istiyorum buraya yaptırmak da bakalım ne zaman kısmet olacak. Bizimkiler şimdi motorla tur yapacaklar biraz. Bir dakika Sülo, bir saniye. Onu şimdi niye salıyorsun ama? Bekle, salma.
Hayır ya.
Hayır. Hayır, hayır. Ay, çocuğu düşürecek.
Tamam be.
Şeyim bitti.
Bir terliğini ver.
Benim
Suyu kapattınız mı?